Yakışmıyor cepheyi terk edişin. Mert dayanır, namert kaçar sevdiğim. Fazla sürmez hatanı fark edişin. Hasret eken hüsran biçer sevdiğim. Adet ettin aşk dersini asmayı. Hüner sandın sırra kadem basmayı. Yetti artık çok denedim susmayı. İsyan eden bayrak açar sevdiğim. Nice avcı bende silah sınadı. Geri tepti sineleri kanadı. Kırılsa da yüreğimin kanadı, yine açar, yine uçar sevdiğim. Bir resmimiz bile yoksa baş başa, reva mıdır ben yanayım sen yaşa. Aşk sunacak saki mi yok sarhoşa, yine bulunur, yine içer sevdiğim. Aynaların farkı kalmaz düşmanla. Tanışırsın doğduğuna pişmanla. Hüzün adres değiştirir zamanla. Benden geçer, sana göçer sevdiğim. Üzerime yar sevdiğin sahi mi? Kalp çalmakla senin gibi dahi mi? Ağlama der dosta aşık daimi. Bu da gelir, bu da geçer sevdiğim. Bu da gelir, bu da geçer sevdiğim.